Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü ışık. Kur'an'ın i'cazkârane, mucizeli bir şekilde icazıdır. Kısa ve az sözle çok şeyler anlatmasıdır. Kah bazen olur ki uzun bir silsilenin, zincirin iki tarafını öyle bir tarzda zikreder, söyler ki güzelce silsileyi, zinciri gösterir. Hem kah bazen olur ki bir kelimenin içine sarihan, açık olarak, işareten, işaretle, remzen, üstü kapalı bir işaretle, imaen, ima ederek bir davanın, temel bir fikrin çok bürhanlarını, delillerini derc eder, yerleştirir. Mesela örnek olarak
وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ.
Onun, Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, lisanlarınızın ve renklerinizin farklı olmasıdır. Rum suresi 22. ayette ayat ve delail vahdaniyet silsilesini, Allah'ın varlığının ve birliğinin delillerinin zincirini teşkil eden, oluşturan silsile-i hilkat-i kainatın, evrenin, varlıkların yaratılışının zincirinin mebde ve müntehasını, başlangıç ve sonunu zikr ile söylemekle o ikinci silsileyi, zinciri gösterir, birinci silsileyi, zinciri, diziyi okutturuyor. Evet, bir sani hakime, sonsuz hikmet sahibi bir sanatçıya, yaratıcıya şehadet eden, şahitlik eden sahaif-i alemin, kainatın, varlıkların sayfalarının birinci derecesi, semavat ve arzın, göklerin ve yerin, dünyanın aslı hilkatleridir. Yaratılışlarının temelidir, başlangıcıdır. Sonra gökleri yıldızlarla tezyin ile, süslemekle zeminin, yeryüzünün, dünyanın zihayatlarla, canlılarla şenlendirilmesi, sonra güneş ve ayın teshiriyle, yaratıcının emrine uygun hareket etmesiyle mevsimlerin değişmesi, oluşması, sonra gece ve gündüzün ihtilaf, ayrılık ve deveranı, birbiri arkası sıra gelmesi, dönüp durması içindeki silsile-i şuunattır. Kutsal iş ve olaylar zinciridir. Daha gele gele ta kesretin, çokluğun, maddi benliğin en ziyade intişar ettiği, en çok yayıldığı, dağıldığı mahal, yer olan simaların, yüzlerin, çehrelerin ve seslerin hususiyetlerine, özelliklerine ve imtiyazlarına, birbirinden ayrılmalarına ve teşahhuslarına, şahıslaşmalarına, belirginleşmelerine kadar. Madem ki en ziyade, en çok intizamdan, düzenden uzak ve tesadüfün, rastlantının karışmasına maruz hedef olan fertlerin simalarındaki, bireylerin, insanların yüzlerindeki, çehrelerindeki teşahhusatta, farklılaşmalarda, belirginliklerde hayret verici bir intizam-ı hakimane, hikmetlice bir düzen bulunsa, üzerinde gayet sanatkar, son derece sanatçı, usta bir hakimin, her şeyi gaye ve sayısız faydalarla yaratan bir hikmet sahibinin kalemi işlediği gösterilse, elbette intizamları, düzenleri, düzgünlükleri zahir olan, görünen sair sayfalar, diğer sayfalar kendi kendine anlaşılır, nakkaşını, nakışçısını, süslemecisini, ustasını gösterir. Hem madem koca semavat, koca gökler ve arzın, yerin, dünyanın aslı hilkatinde, yaratılışının temelinde, başlangıcında eseri sanat ve hikmet, hikmet ve sanat eseri izi görünüyor. Elbette kainat sarayının binasında, yapısında, yapılışında temel taşı olarak gökleri ve zemini, yeryüzünü hikmetle koyan bir saniin, bir sanatkarın, ustanın sair eczalarında, diğer parçalarında, bölümlerinde eseri sanatı, sanatının eseri izi, nakşı hikmeti, hikmetinin nakşı süslemesi pek çok zahirdir, görünür, açıktır. İşte şu ayet hafiyi, gizliyi izhar, gösterme, ortaya çıkarma, zahiriyi, görüneni ihfa, gizleyerek, ihfa ederek gayet güzel bir icaz yapmış. Kısa ve az sözle çok anlamlar anlatmış. El-Hak doğrusu fesubhanallahi hine tumsun. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin, tesbih edin, namaz kılın. Rum suresi 17. ayetten tut ta
وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Göklerde ve yerde en yüce sıfatlar Allah'ındır. O aziz ve hakimdir. Mutlak galiptir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Rum suresi 27. ayete kadar 6 defa وَمِنْ آيَاتِهِ وَمِنْ آيَاتِهِ onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Rum suresi 20, 21, 22, 23, 24, 25. ayetlerle başlayan Silsile-i berahin, bürhanlar, deliller zinciri bir silsile-i cevahirdir. Bir mücevherler dizisidir. Bir silsile-i nurdur. Bir nur zinciridir. Bir silsile-i i'cazdır. Bir mucizeli söz dizisidir. Bir silsile-i icaz-ı i'cazidir. Bir mucize derecesinde çok manalı kısa sözler dizisidir. Kalp, gönül istiyor ki şu definelerde, şu gizli hazinelerde gizli olan elmasları göstereyim. Fakat ne yapayım? Makam, yer, konu kaldırmıyor. Başka vakte talik edip, erteleyip o kapıyı şimdi açmıyorum. Hem mesela, hem örnek olarak فَأَرْسِلُونَ يُوسُفُ اَيُّهَا الصِّدِّيقُ. Hele siz beni hapishaneye bir gönderiverin. Yusuf, sözü doğru ve isabetli olan aziz dostum. Yusuf Suresi 45-46. فَأَرْسِلُونَ kelamıyla, sözüyle Yusuf kelimesi ortalarında, arasında şunlar var. İlâ Yusuf'e li esta'bara minhu ru'ya fe arseluhu fezehebe ila sicni ve kâle Yusuf. Gönderiverin onu. Yusuf'a rüyayı tabir ettirmek için. Onu gönderdiler. O da zindana gitti ve şöyle dedi. Yusuf. Demek beş cümleyi bir cümlede icmal edip, özetleyip icaz ettiği, kısa ve az sözle çok manaları anlattığı, ifade ettiği halde vuzuhu, açıklığı, anlaşılırlığı ihlal etmemiş, bozmamış, fehmi, anlayışı işgal etmemiş, zorlaştırmamış. Hem mesela hem yine örnek olarak
اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا.
Odur ki sizin için yeşil ağaçtan bir ateş yaratır. Yasin suresi 80. ayet. İnsanı asi, isyancı insan çürümüş kemikleri kim diriltecek diye meydan okur gibi inkarına karşı Kur'an der. Kim bidayeten, başlangıçta ilk önce yaratmışsa o diriltecek. O yaratan zat ise her bir şeyi her bir keyfiyette, her haliyle, her özellik ve niteliğiyle bilir. Hem size yeşil ağaçtan ateş çıkaran bir zat çürümüş kemiğe hayat verebilir. İşte şu kelam, şu söz diriltmek davasına müteaddit, çok sayıda cihetlerle, yönlerle Çeşitli açılardan bakar, ispat eder, kanıtlar. Evvela ilk önce insana karşı ettiği silsile-i ihsanatı, iyilikler zincirini şu kelamıyla, iyilikler zincirine şu sözüyle başlar. Tahrik eder, kışkırtır, hatıra getirir. Başka ayetlerde tafsil ettiği, genişçe açıkladığı, ayrıntı verdiği için kısa keser, akla havale eder, akla bırakır. Yani size ağaçtan meyveyi ve ateşi ve ottan erzakı, rızıkları, yiyecekleri ve hububu, tohumları, taneleri, tahılları ve topraktan hayvanatı, hayvanları ve nebatatı, bitkileri verdiği gibi zemini, yeryüzünü size hoş, her bir erzakınız, yiyeceğiniz, rızıklarınız için konulmuş bir beşik ve alemi, dünyayı, kainatı güzel ve bütün levazımatınız, bütün gerekli şeyleriniz içinde bulunur bir saray yapan bir zattan kaçıp başıboş kalıp ademe, yokluğa gidip saklanılmaz. Vazifesiz, görevsiz olup kabre girip uyandırılmamak üzere rahat yatamazsınız. Sonra o davanın bir deliline işaret eder. Eşşeceril ahdar, yeşil ağaç kelimesiyle remzen, üstü kapalı gizli bir işaret ederek der. Ey haşri öldükten sonra dirilmeyi inkar eden adam, ağaçlara bak. Kışta ölmüş kemikler gibi hadsiz, sayısız sınırsız ağaçları baharda dirilten, yeşillendiren, hatta her bir ağaçta yaprak ve çiçek ve meyve cihetiyle yönüyle üç haşrin, öldükten sonra üç dirilişin numunelerini, örneklerini gösteren bir zata karşı inkarla, istibatla, akıldan uzak görmekle kudretine, gücüne meydan okunmaz. Sonra bir delile daha işaret eder, der. Size ağaç gibi kesif, katı, yoğun, sakil, ağır, karanlıklı bir maddeden ateş gibi latif, güzel, şeffaf, hafif, nurani, parlak bir maddeyi çıkaran bir zattan, odun gibi kemiklere ateş gibi bir hayat ve nur gibi bir şuur, bir bilinç vermeyi nasıl istibad ediyorsunuz? Akla uzak görüyorsunuz. Sonra bir delile daha tasrih eder, ayrıntı verir, der ki, Bedeviler için, çölde yaşayan göçebe insanlar için kibrit yerine ateş çıkaran meşhur, ünlü ağacın, yeşilken iki dalı birbirine sürüldüğü vakit ateşi yaratan ve rutubetiyle, ıslaklığıyla, nemiyle yeşil ve hararetiyle, ısısıyla, sıcaklığıyla kuru gibi iki zıt tabiatı, İki birbirine ters karakteri cem edip, birleştirip, toplayıp, onu buna menşe etmekle, kaynak, sebep yapmakla her bir şey, hatta anasır-ı asliye, toprak, su, hava, ateş ve tabai esasiye, tabiattaki, doğadaki varlıkların temel maddeleri onun emrine bakar, onun kuvvetiyle hareket eder. Hiçbirisi başıboş olup tabiatıyla, kendi yapısıyla, doğasıyla hareket etmediğini gösteren bir zattan, topraktan yapılan ve sonra toprağa dönen insanı topraktan yeniden çıkarması istibat edilmez. Akla uzak bulunmaz, akıldan uzak görülmez. İsyanla ona meydan okunmaz. Sonra Hazreti Musa aleyhisselamın şecere-i meşhuresini, ünlü ağacını hatıra getirmekle, hatırlatmakla şu davayı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davası, dini, Musa aleyhisselamın dahi davasıdır. Enbiyanın, peygamberlerin ittifakına, birliğine, fikir ve söz birliğine hafi, gizli bir ima edip, imada bulunup, şu kelimenin icazına, az sözle çok şeyler anlatmasına bir letafet, bir güzellik, incelik daha katar.